Herkese selam arkadaşlar. Exit'e hepiniz hoş geldiniz. YÖK'ten son dakika açıklaması geldi. Üniversiteler yüz yüze eğitim yapacağı bildirildi. Sabah size bahsetmiştim. Üniversiteler biraz bunu kötüye kullandı. Yetki kendilerine geçince klasik Türkiye simülasyonu. Yetki ellerine geçince bunu biraz kötüye kullandı. Bundan rahatsız olan YÖK toplantıda yüz yüze eğitim yapmaları yönünde bir bildiri verdi rektörlere ve üniversiteler yüz yüze eğitime geçecek. Şimdi artık diğer üniversitelerde yüz yüze eğitim yapacağını, nasıl eğitim yapacağını açıklayacak. Biz de size bunları naklen bir şekilde ileteceğiz arkadaşlar. Bu haberi son dakika olarak geçmek istedim. Üniversitelerden açıklama gelince de size sıklıkla güncel bir açıklama gelirse bunu da size direkt ileteceğimizi bildiririm. Herkese sevgiler. Abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyoruz. İyi günler.